Merhaba sevgili seyirciler, Şef Olacak Çocuk programında birlikteyiz. Ben Zeki Açıköz ve asistanım ve prensesimiz
Merhaba, ben Bade Cemre Çalışkan.
Bade. Bugün borani yapıyoruz. Yedin mi borani daha önce?
Ben boraniyi daha önce yemedim ama boraniyi tatlı olarak biliyordum.
Gerçekten mi? Evet, o da güzel. Bugün biz 3 çeşit borani yapacağız. Nelerdi onlar? Neleri gördün sen?
Patlıcan, ıspanak, havuç.
Evet. Ve bir tane de güzel yoğurdumuz var. Süzülmüş yoğurdumuz. Biz malzemeleri hazırlarken izleyicilerimiz ne yapıyor?
Kağıdını kalemini hazır ediyorlar.
Hadi hazırlayalım o zaman. Eksiğimiz var mı Bade? Kontrol ettin mi?
Bence yok.
O zaman bundan başlayalım.
1 kilo yoğurt, süzme yoğurt, ıspanak, soğan, 2 diş sarımsak, 2 tane diri havuç, 2 diş sarımsak, 2 tane közlenmiş patlıcan, 2 tane közlenmiş biber, kapya biberi, 2 diş sarımsak ve 6 diş sarımsak.
Süzme yoğurt. Evet. Kapya biberi. Sen burada haşlama işlerini öğrenmiştin sebzenin.
Evet.
Sana bir jest yapıyorum. Ocağı altını açıyorum. Ispanağı bir haşla bakayım.
Tamamdır.
Şöyle yapalım. Bak biraz ince çalışıyoruz.
Tamam.
Niye bu köklerini ayırıyorum sence?
Daha hızlı pişsin diye.
Çünkü bu daha yavaş pişeceği için yapraklar hemen pişer.
Aynen. Evet.
Şu aradaki yaprakları da alıyoruz.
Bir kere ben de keseyim mi şefim? Hatta ben keseyim mi?
Hadi, hadi kes.
Tamam.
Gel. Evet.
Şuradan kesiyorum değil mi?
Kes. Kökler buraya ama içindeki yapraklar oraya.
Tamam. Şöyle koyuyorum.
Şunları, tamam sen kes, ben bunları ayırırım ben.
Tamam.
Güzel. Yani bu işi kaptım, farkındasın değil mi?
Evet.
Sebze işi tamam.
Ispanak köklerini at içine. Onları biraz fazla pişireceğiz. Çünkü niye ayırdık? O daha geç pişeceği için.
Evet.
Evet, kaynasın. Dövmeye başla sen tekrar. Bu arada ben tuzu ve zeytinyağını yoğurdumuzun içine attım, gördün mü?
Şunu şöyle gördüm.
Şunu da atalım.
O kadar güzel olacak ki hani çok eminim.
Sonra sarımsağı birleştireceğiz içinde.
Aynen. Of.
Bade bir tane yoğurt yapıyoruz. Bu yoğurdu 3 tane yapacak olduğumuz borağın içinde kullanıyoruz. Yani vardır ya, bir taşla iki kuş vurmak diye bir deyim.
Evet.
Biz bir taşla kaç kuş?
3 kuş.
3 kuş.
Buzlu suya koyayım mı şefim?
Buzlu suya... Beni Max şaka mı yapıyorsun?
Hayır.
Kurallar neydi? Niye yeşil kalıyordu bu? Çıkart hemen. Her zaman buzlu su zaten. Aklında olsun.
Tamam. Tamamdır.
Kaynadığında bunları atacağız. Bunlar senin burada.
Tamam.
Evet, ben bu arada yoğurdumu hallettim. Sen minicik bir kaşık al bakayım, çay kaşığı. Tuzuna bakıyorsun şimdi.
Tamam.
Sarımsağına bakıyorsun. Sarımsak kokusu 10 dakika sonra daha keskin oluyor. Şimdi az olabilir. Tuzu iyi mi ayarı?
Çok güzel olmuş.
O zaman bu tamam. Yani patlıcanda da, havuçta da, ıspanakta da kullanacağımız altyapı hazır bu.
Bu. Aynen.
Attığında haber ver, sana soru soracağım.
Attım.
Tamam. Şimdi Badeciğim birinci soru. Sen sarımsağı diyor haşlarken burada ben ne yapmıştım?
Yoğurdu ilk önce bir karıştırmıştınız, süzme yoğurdu.
Evet, çok güzel, evet.
Sıvı yağ koydunuz, tuzunu koydunuz.
Zeytinyağı koyduk yani.
Ha, zeytinyağı, özür dilerim.
Hı.
Tuzunu koydunuz. Ondan sonra ben sarımsakları dövünce biraz daha güce ihtiyacı olduğu için siz dövdünüz. Ondan sonra ben...
Yok, ondan bahsetmiyorum. Yoğurdun içine koyduklarımızı söyle yeterli.
Ha, tamam. Sonra bir de sarımsak koyduk.
Gel.
Bu kadar.
Tamam. Yani sarımsağını koyduk, tuzunu koyduk, zeytinyağını koyduk, karıştırdık.
Tuz. Zeytinyağını koyduk. Aynen.
Ispanakları çıkartabilirsin.
Tamamdır.
Bir tane kaşık alıyorsun şimdi buna. Ağaç, ahşap kaşık.
Ahşap mı?
Ahşap kaşık neredeydi?
Ahşap.
Tavaları nerede karıştırıyorduk? Nereden alıyorduk biz onu?
Ha, şu.
Hı?
<laughs> Buradan.
Hocam şefim özür dilerim.
Hı.
Ahşap deyince aklıma Akşemseddin geldi.
Akşemseddin kimdi?
Fatih Sultan Mehmet'in hocası.
Bravo sana.
Hızlı pişsin diye tuzumuzu koyalım mı?
Lütfen. Oo, bak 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 bak. Şimdi sen de böyle bunu öğrendin ya, bunları anlatıyorsun mesela.
Evet.
Bütün çocuklar da seni izliyor.
Bu kadar yeterli bence şefim. Ha?
Yeterli. Biraz yağ atabiliriz istiyorsan ona.
Tamam.
Gözlerin yanacak mı?
Yo, yanmaz.
Ya, uzaktan karıştır bunu.
Ah. Evet. Altını 5 yapayım mı?
Yap, ikisini de 5 yapabilirsin. Hiç sorun yok. Şöyle yapalım bak. Şu sarımsaklar oraya.
Sarımsak.
Bunlar da buraya.
Buna da karıştırayım mı?
Tabii ki ikisini birden.
Heh, tamam.
Artık bir elinle iki işi birden yapma kıvamına gelmen lazım.
Geldim şefim ama ben gene de soruyorum hani. Ne olur ne olmaz soruyorum.
Aferin. Emin olmak için sor tabii ki. Şimdi sana ben önce hangisini halledeyim? Şu ıspanağı aradan bir çıkartalım. Değil mi?
Evet.
Sana bir soru sorayım mı?
Sorun şefim.
Yer altında turuncu minare. Hiç bilmece sordular mı sana böyle? Çocuk, minik çocukken sen. Ne olabilir? Sordum hadi.
Portakal mı?
Portakal yer altında mı? Turuncu doğru rengi. Bak kopya var, masaya bak. Önüne bak, önüne.
Havuç.
İyi, evet.
Gözümün önündeki şeyi söyleyemedi.
Tavşanın en çok sevdiği desem bilirdin ama değil mi?
Evet. Oo, çok güzel koktu. Şöyle. Valla ben de biraz artık profesyonelleştim gibi değil mi şefim?
Yani profesyonel demeyelim ama bu işi becermeye başladın diyelim, olur mu?
Ya. Evet.
Yoksa ben bile kendimi çok profesyonel görmüyorum. Niye biliyor musun?
Niye?
Şu anda belki beni üzerimde emeği olan ustalar vardır. İzliyordur. Bizde aşçılıkta bir tane biliyorsun bir kural var. Nedir o? Boynuz kulağa geçse de boynuzun kulağa sevgisi bitmez.
Nedir o?
Dünyada türbesi olan tek bir aşçı var biliyor musun? Kim o?
Kim o?
Hem de Türkiye'de. Hazreti Mevlana'nın aşçısı Ateşbaz Veli Efendi. Bak Konya'ya gittiğin zaman onu uğrarsan onun ahilik haftalarında bu kullanılır bu.
Ha.
Çok önemli. Usta çırak ilişkileri. Bütün mesleklerde vardır ama biz kendi mesleğimiz adına konuşuyoruz bunu. Onun için ben onu söylersem bizi de üzerimizde emeği olan ustalara ne olmuyor? Sanki saygısızlık etmişiz gibi algılanmasın diye, anladın mı?
Hı hı.
Şefim elinize dikkat edin lütfen.
Kenarları kaldır. Ben hiç merak etme.
Ha tamam.
Dikkatliyim o konuda. Niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü daha önce o kazaları çok atlattığım için. Ama uyardığın için teşekkür ederim. İş kazalarının %90'ı insan hatasındandır. Bade. Sebebi ne? Özgüven. Kendini bu işi yani olmayacağını düşünür. O işi daha önce 100 kere yapmıştır. Yaşamamıştır. Ama 101. de az bir dikkatsizlik.
Her şeyi bozabilir.
Evet. Bak burasını mesela havucun çekmiyorum. Ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Sana veriyorum 7.
Tamam, teşekkür ederim.
Bunu da attık.
Tam bir tavşanım değil mi?
Bunu da altıya getirebilirsin artık. Evet, patlıcanlar gibi biberlerimiz de közlenip dış zarları, kabukları yani alınmış. Nasıl kokuyor? Kok bakayım. Güzel kokuyor mu? Ne kokuyor?
Oh, köz kokuyor. Çok güzel kokuyor.
Köz kokuyor.
Ben var ya şefim patlıcana bayılırım. Anneannem çok güzel patlıcan kızartması yapar. Of canım çekti. Böyle sarımsaklı, böyle güzel, böyle yoğurtlu böyle döker üstüne anneannem. Çok güzel olur.
Beğenirsin yani.
Evet.
Bak şöyle kestiğimizde içine baktım, gördün mü?
Mis koktu, evet.
Çekirdekleri olmasın diye.
Evet.
Bizim ülkemizde de çok patlıcan yetiştiren zengin bir ülke. Birecik patlıcanı duydun mu hiç?
Ne şefim?
Birecik.
Hayır.
Dünyanın en lezzetli patlıcanları biliyor musun? Birecik'te yetişiyor. Oradan Bireciklilere de
Selam olsun.
Avrupa'dakilere de unutmayalım. Bade, Birecik hangi ilimize bağlı bilir misin?
Şefim illerde, plakalarda ben yokum.
Bak burada aynı zamanda coğrafya dersi veriyoruz birbirimize, değil mi?
Evet.
Birecik Urfa'ya bağlı.
Urfa.
Evet. Şöyle ne yapıyorsun? Bir soğutuyoruz tavayı. Sen devam ediyorsun sonra. Kenarlarına bak şöyle aynı onun havucunu da al şöyle toparla bakayım. Böyle göz kadar bile kalmasın. Peki havuç nerede yetişiyor? Patlıcan orada yetişiyor. Hadi bakalım.
Ağlayacağım şimdi.
Ama bunlar çok önemli. Yani dünyada olsun bilme zaten beraber konuşalım.
Ama bilemiyorum.
Hani ben de bilmediklerimi senden öğreneyim. Şimdi havuç da bunlar nerede yetiştiğini bilmek çok önemli. Mesela dünyanın en iyi havuçlarından biri de şu anda bulunduğumuz ilde.
Ankara.
Ankara'nın neresi? Hadi bakalım.
Şefim ben coğrafya dersi görmüyorum.
Ben, görmüyorsun ama öğreniyoruz işte. Bak şu bezi unutma. Ne yapmıştık? 4'e. Bunu katlamak ne kadar kolaysa bu soruyu öğrendikten sonra hiç unutmayacaksın. O da kolay. Bak gittiğin zaman hafta sonu çok yakın.
Çok güzel koktu iki şeyde.
Babana söylüyorsun bir hafta.
Tamam.
Seni alıyor Beypazarı'na götürüyor. Şimdi Beypazarı'na gittiğin zaman zaten havuç heykeliyle karşılıyorsun Bade. Ben hazırım bu arada Bade. Ne yaptın? Ne durumdasın?
Ben de hazırım.
Senin biraz daha zamana ihtiyacın var. Havuç ne durumda bakalım? Bir küçük kaşık al yine.
Tabii ki. Aldım.
Buna tuz atmayacağız ona göre.
Neden?
Yoğurduna attık.
Ha.
Havuç şekerli olduğu için boğmayalım. Tuzu filan yerinde mi?
Hem de nasıl?
Bak ona göre finalde bakacağım. Eğer tuzu eksikse
Bana güvenmiyor musunuz?
soruyorum, güvenmiyorum.
Ha, tamam.
Güvendiğim için sen güvenmesem sana veririm. Bakacağım diyorum ama. Niye ona öyle diyorum?
Niye öyle diyorsunuz?
Çünkü bazen gevşek davranıyorsun. Umursamıyorsun gibi geliyor işi sanki bana. Bazen de inanılmaz güzel performansın var. Dikkatsiz olabilirsin yani özgüvenden dolayı, anladın mı?
Anladım ama kırdınız beni.
Yok, kırılmak yok. Öğrenirken bu tip şeylere açık olacaksın. Kırılırsan öğrenemeyiz. Hadi bakalım. Burayı siliyoruz.
Eleştirilere açık olmam gerek.
Özellikle bilmediğin konularda.
Evet.
Bade, yoğurtlarımız hazır.
Evet.
Sebzelerimiz de hazır. Bunu ne yapıyorsun sen şimdi?
Ne yapıyorum?
Homojen hale gelene kadar ikisini birbirine karıştırıyorsun.
Tamam, kaşık alayım.
Kaşıkla rahat ediyorsan kaşıkla karıştır. Tamam.
Evet, ben kaşıkları atacağım şef.
Al. Bunu karıştırıyorsun.
Alalım kaşığımı.
Sonra bunu da karıştırıyoruz. Bunu da bunu alalım.
Uf.
Bunun kaşığı buna iyi. Yani bunlar soğudu görmüş olduğun gibi biraz.
Evet.
Yani buz gibi olmasa da ılıdı biraz. Bunu da buna atıyoruz.
Şefim, hepsini ben karıştırabilir miyim?
Karıştır bakalım.
Ama biraz yardım olsun diye siz de karıştırın.
Bunu ben karıştırayım, şunu sen karıştır, tamam mı?
Ha, evet. Tamam.
Bu patlıcanlara biraz yağ atacaktık. Bak unuttuk. Şurada atalım şöyle.
Tamam.
Evet, yeşil oluyor.
Öyle değil bak. Alttan üstten demiştim sana temin.
Ha.
Göstermiştim patlıcanı.
Tamam.
Niye sen gördüklerini yapmıyorsun?
Tamamdır. Şefim.
Önce öğreneceksin, sonra kendi yaratıcılığında eksik bir şey veya iyi bir fikrin varsa kullanacaksın. Öğrenme aşamasında bu.
Tamam. Böyle mi şefim? Bakın.
Evet, bravo. Aynen öyle işte. İsteyince yapıyorsun.
Hadi bu hadi. Yaparsın. <laughs> Şefim gene döktüm.
Şimdi birinci döktüğüne hiçbir şey demiyorum. İş kazası olabilir dedik. İkincisi işte yine işe karşı gevşek davrandım vardı.
Hayır şefim.
Hayır değil. İkinci dökülüyorsa aynı hatayı bir insan 10 kere yapmaz.
10 kere değil, 2 kere oldu.
İki tane, 2'de 2. Sen milli piyango aldığında 2 kere 2 çıkanı duydun mu hiç arka arkaya? Ha?
Hayır.
Kırmızıda geçilmez diye bir laf var değil mi?
Evet.
Trafik lambaları niye var?
Geçmeyelim diye.
Uyalım diye.
Ha evet.
Anlatabildim mi? Ya. Şimdi dolaptan bir dilim tost ekmeği ver bakayım. Ne oldu? Bir de bozuluyor bak. Yüzüne bakmıyorum. Bir de küsüyor bana şu anda. Küstü mü yoksa?
Şefe küsülmez.
Aferin. Bir tane de bıçak alıyorsun. Bak ben sana yaptım, sen de bana bunu yapacaksın.
Tamam.
Güzel bir sür bak şunun gibi. Oh mis gibi. Çayın yanında da gider değil mi?
Gider. Ben biraz bozuldum ama.
Nereye bozuldu? Bak küstün diyorum ben biliyorum.
Hayır küsmedim.
Suratına bakmadım ama şöyle yan gözle baktım bak şöyle.
Küsmedim.
Modun düştü hemen.
Biraz. Modum düştü ama küsmedim.
Niye? Niye?
Bilmiyorum.
Evet, finale geldik Bahar Hanım. Küstün ha bana.
Şefim küsmedim. Şefim bunu da buraya koyuyorum.
Koy.
Ne yapıyorsunuz şefim?
Küstün ya. Senin gönlünü almaya çalışıyorum şimdi.
Teşekkür ederim.
Al bakalım küskün. Küsme. Nereye? Yeme kız. Dekor o dekor. Zaten yiyeceksin finalde.
Tamam bu da böyle olsun. Bir şey olmaz.
Olmaz. Önüne koyayım onu. Sen ye.
Tamam. Nereye koyalım?
Şu bir.
Aa!
Oh oldu.
Peki bir şey soracağım. Buradan bak. Bir de böyle bak bakayım. Aynı mı koymuşsun? Hı?
Bence aynı.
Bak şimdi bir saniye dur. Aynı değil. Yani demek ki bak hemen
Hepsini yeter.
simetri olacak. Niye bir işi güzel yapıp burayı düzgün? Niye? Çünkü ters taraftan koymaya devam ettin.
Ha.
Koyamıyorsan tabağı değiştirmen lazım. Bak burayı çok güzel yaptın. Şimdi burası da oldu. Teşekkür ediyorum. Başarı nerede gizli? Küçük detaylarda. İşte küçük detaylara geldiğin zaman hemen orada bir sallamasyon pozisyona giriyorsun. Bunu düzeltmemiz lazım, tamam mı?
Tamam.
Bozulma. Oo. O zaman hata yaptığında da değil mi? Mükemmelsin, harikasın. Sonra sen harika yaptığını zannet, olur mu? Evet, yeter de bakayım yağı.
Yeter. <laughs>
30 saniye önce konuştum, yine aynı şeyi yapıyorsun. Mutfaklar sert ortamlardır. Hatayı affetmez. Sen gevşek davrandığında ocak seni dinler mi? Yemeği ne yapar? Yakar. Yandığı zaman da aa atlamışım, yakmışım deme şansın var mı?
Yok.
Yok. Peki şurada bir hata bul bakayım.
Şuraları doldurmadınız.
Ya işte anladın mı? Ben de senin gibi gevşek davrandım. Ne oldu o zaman? Söyle bakayım. Hı hı. Ya işte sadece başkasının hatalarını görmeyeceğiz. Kendi hatalarımızı da göreceğiz. Değil mi? Acaba kameralara hangisi iyi gidiyordur? Gül bakayım şimdi, unut. Gül. Gül. Heh. Şimdi sana ben
Ön başlangıç.
yani bunu sonra keyifle ye diye. Hadi bakalım. Şimdi ağzımız bir tatlansın. Ben de şunu mu yiyecektim? Sen mi yapmıştın bunu bana? Bade, bunu sen tattın, bunu ben tattım. Bu kaldı. Hadi ikimiz bundan tadalım.
Evet.
Nasıl olacak?
Üzülmesin.
Badeciğim şahane 3 tane değişik borani yaptı. Bunları közde güzel mangalda pişirdik. Kırmızı biberleri pişirdik. Bir kenara aldık. Burada havuçları sarımsakla beraber zeytinyağında güzel tavada pişirdik, soteledik. Bir kenara aldık. Burada da ıspanakları önce haşladık. Yine soğan sarımsakla zeytinyağında tavada pişirdik, soteledik. Bir kenara aldık.
Evet.
Sonra yoğurdumuz vardı. Yoğurda ne yapmıştık? Hızlıca
Sarımsak, zeytinyağı, tuz.
karıştırdık. Onu da bir kenara aldık.
Hı hı.
Sonra yoğurdu üçe böldük.
Evet.
Bu kavurmuş olduğumuz sebzeleri de her birini ayrı ayrı koyup karıştırdık. Bu hale getirdik. Çok basit değil mi?
Evet. O zaman tarifi bizden, izleyicilerimizden.
Yapması diyoruz ve
Ve Şef Olacak Çocuğu kaçırmayın.
hoşça kalın.